Kuzey'in oğlu olarak tanınan Volkan Konak, Kuzey Kıbrıs'ta da sahne aldığı esnada fenalaştı ve hayatını kaybetti. elli sekiz yaşında aramızdan ayrılan Karadeniz müziğinin usta isimlerinden Volkan Konak'ın acı haberi sanat camiasını ve hayranlarını derin bir üzüntüye soktu. Vefatının ardından Konak'ın ailesi, kendilerine verilen destek için bir teşekkür mesajı yayımladı. Konak'ın resmi sosyal medya hesabından eşi Selma ile çocukları Şimal, Volkan ve Derin Konak adına yapılan paylaşımda şu ifadeler yer aldı. Bu zor günümüzde yanımızda olan, acımızı paylaşan, arayıp soran, mesaj atan herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Güzel kalbinizle bizlere güç verdiniz. Hepimizin başı sağ olsun. O, her şiirde, her şarkıda, her esen rüzgarda, her yağan yağmurda, her açan güneşte bizimle. Cenaze töreninde ayakta durmakta güçlük çeken otuz beş yıllık eşi Selma Konak'tan günler sonra yürek burkan bir paylaşım geldi. Selma Konak paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Kara, kapkara bir gece. otuz Mart gecesi Türkiye Kuzey'in oğlunu, ben ise canımı kaybettim. İçim öyle acıyor ki bunu kelimelerle anlatmam imkansız. Bizimkisi bir aşk hikayesi değildi. Aşktı bizimkisi, gerisi hikaye. Öyle bağlıydık birbirimize ki her anımızı birlikte yaşadık, her anı birbirimize adadık. Şimdi, onsuz bir hayatı anlamaya çalışmak, kalbimdeki boşluğu hissetmek çok zor. Gözlerimde senin yüzün, kulaklarımda senin sesin. Karadeniz'in öksüz kaldığı gibi, ben de sensiz eksik kaldım. Benim şair ruhlu, şiir sözlü Volkan'ım. Vuslata giden yolda böyle yaşanıyormuş ayrılıklar. Ardında hoşça kal yarım kalmış vedasız yalnızlıklar. Yeniden kavuşacağımız güne dek sözlerini kullandı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.